Hayır bir mesaj çek ya. Mesaj çekmek de mi bu kadar zor? Hayır merak ediyoruz ya seni, insanız ya biz.
Sadık inat işte. Tersi hep böyle bu Gamze'nin ama. O dönmez. Dönse de zaten annem almaz artık, ben sana diyeyim. Vallahi iyiden dolandık biz. Nasıl çözülecek hiç bilmiyorum.
Ne konuşuyorsunuz gene fısır fısır? Ben size konuşmayacaksınız Gamze'yi demedim mi? Kapandı o defter.
Ya öyle diyorsun da anne ama... Nasıl oldun sen, üstünü değiştirebilecek misin? Yardım edeyim mi sana?
Yaparım ben. Bakın işinize.
Gidebileceği başka bir yer var mı? Her tarafı aradınız mı?
Ne arayacaklar? Kendi gitti madem. Nerede istiyorsa orada kalsın.
Fatma yapma ama böyle. Evlattır sonuçta.
Evlatsa evlatlığını bilecek. Biz böyle miydik Melahat? Böyle mi yaptık anamıza babamıza? Bilmiyorsunuz bana öyle bir diklendik.
Evlenmek istemiyor muydu yoksa? Acaba fazla mı yüklendiniz?
Ben onun iyiliği için çırpınıyordum. Erdal Bey iyi bir kısmetti, git görüş dedim. Ne var bunda? Hem kendi de sonra ben gidip görüşeceğim dedi.
E sonra?
Ay hayırdır inşallah.
Geldiyse sakın içeri alma. O kapıdan içeri giremez.
Reşat hocam, hayırdır buyurun.
Haber vermeden geldim kızım, kusura bakma ama e, Fatma Hanım'ın rahatsızlandığını duyunca bir gelip göreyim istedim.
Ay hocam Allah gönderdi sizi. Duydunuz değil mi olanları? Vallahi bulalım diyoruz gelsin Gamze ama nasıl olacak? Annemi nasıl ikna edeceğiz hiç bilmiyorum hocam ya. İşte Hüsnü dayımlar da burada ama ikna edemiyorlar annemi. Ben de hasta olacağım yakında vallahi bak. Ya hocam siz de bir konuşsanız azıcık insafa gelirdi annem belki bir yumuşar ha.
Tamam, bir görüşeyim ben.
Çok sağ olun hocam. Hadi hayırlısı inşallah. Buyurun, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam bir çay koyuyorum size.
Sağ olun, almayayım. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Reşat Hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Nasılsınız?
Biz çok şükür iyiyiz de hocam. Haberler malum. Canımız sıkıldı, tadımız kaçtı.
Anlıyorum, anlıyorum.
Fatma Hanım, geçmiş olsun. Olanları duydum.
Sağ olun Reşat Hoca. Bu defa bu kız çok yaraladı. Fena yaptı beni. Daha nasıl toparlanırım bilmiyorum.
Öyle öyle tatsızlık olmuş. Çok üzüldüm. Ama yine de siz öyle demeyin. Her derdin bir çaresi vardır Allah'ın izniyle.
Hocam ben onun iyiliği için didiniyorum. Siz de vesile oldunuz. Hayırlı bir izdivaç yapması için çırpınıyoruz burada. Onun umurunda değil. Bana öyle sözler söyledi ki affedilir gibi değil. Sonra da çekti gitti. Nerede olduğu da belli değil.
Anlıyorum, anlıyorum. Sebep ziyaretim de bu, bu zaten. Hem size bir geçmiş olsun demek, hem de hayırlı olması dileğiyle vesile olduğum bu tatsızlık için belki bir çare olurum dedim.
Estağfurullah hocam.
Hocam nasıl olacak o iş? Gamze ile Tuna ortalıkta yok ki.
Hocam, Gamze'nin nerede olduğuna dair bir şey mi duydunuz acaba?
Evet, var bir bildiğim.
Değil mi hocam? Hayırlı olsun inşallah.
Hocam ne biliyorsunuz? Ne olur söyleyin hemen.
Sabah kızım Nisa beni aradı. Gamze kızımızla Tuna oğlumun da yanında olduğunu söyledi.
Ne? Nisa'da mıymış? Hocam ne diyorsunuz?
Bak görüyor musun? Bana yaptığı hatanın farkında dönemedi eve. Gitti Nisa'ya sığındı.
Durun ama durun, bir sakin olun önce. Bakın böyle yaparsanız yine kaçacak. Üstelik benim burada olduğumdan da haberi yok. Önce beni bir dinleyin, ne olur.
Nisa da niye söylemedi Gamze'nin yanında olduğunu? Niye aldı eve? Almaması lazımdı Nisa'nın.
Böyle tepki vereceğinizden korktuğu için bir şey diyememiş size. Beni de zaten ne yapacağını bilmez bir halde aradı. Ben de bana bırak. Ben en münasip şekilde tatlıya bağlayacağım dedim.
Ne diyorsunuz hocam? Gamze artık bu eve giremez.
Fatma Hanım bakın. Kızınız bir hata yapmış. Annesine, büyüğüne karşı kusur etmiş. Sizi incitecek şeyler de söylemiş. Ama siz de pek farklı davranmamışsınız. Kızınıza el de kaldırmışsınız üstelik.
Hocam anlattım ya size. Hak etti.
Ama yine de kendinize hakim olup el kaldırmadan bir yol bulmak icap ederdi. Biz ana babalar olarak evlatlarımıza karşı bunu becerebilmeliyiz.
Yok affetmem. Barışmam onunla.
Gamze Hanım sizin kızınız, canınız. Bu küslük eminim ikinizi de ne derinden etkilemiştir. Yaralamıştır, nasıl üzmüştür.
Yine de affedemem onu.
Fatma Hanım, bakın hepimiz insanız. Hata eder, öfkemize yenik düşeriz. Ancak öfkelendiğimizde nefsimize hakim olmamız gerektiğini bilmeliyiz. Alemlere rahmet Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in şöyle söylediği rivayet edilir. Asıl pehlivan güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiğinde nefsine hakim olabilen kimsedir. Yüce Rabbimiz Kur'an'da ne buyuruyor? Affedin, hoş görün. Sizler Allah'ın sizi affetmesini istemez misiniz? Hem de Allah'ın çok acıyıp esirgeyen, gerçek bağışlayıcı olduğunu gördüğünüz halde. Yine inananların özelliklerinden bahsedilen ayetlerden birinde de onlar öfkelerini yutar, insanları affeder, Allah güzel davrananları sever diye geçiyor. Eğer biz hatalarımızı Allah'ın affetmesini istiyorsak, biz de affetmesini bilmeliyiz. Üstelik bu kişi canımız, bu kadar yakınımızsa küslük, dargınlık olmaz. Şayet siz kızınızın yanına gidip anne şefkatiyle onu kucaklayıp gönlünü alırsanız, eminim Gamze Hanım da yaptığı hatayı anlayacak, pişman olacaktır. Sizi anlayışla karşılayacaktır.
Doğru söylüyor anne hocam. Bak gidersen Gamze de yelkenlerini indirir. Vallahi bak. Barışsın anneciğim ne olur. Bak çok üzülüyorsun. Biz de çok üzülüyoruz işte. Hadi.
Fatma, hocam haklı. Hadi git. İçinin yandığını söyle kızına.
Öyle tabii Fatma Hanım. Böylesi daha münasip düşer.
Aile içinde küslük, dargınlık olmaz.
Doğru olanı yapıyorsunuz Fatma Hanım. Müsterih olun.
Müsaadenizle ben bir yan tarafa geçeyim o zaman.
Ben de seninle geleyim anne.
Ee, ben de çıkacağım zaten. Eşlik edeyim size.
İyi, hadi biz de kalkalım. İnşallah bu iş tatlıya bağlanır. Gamze kızımız eve döner. Sizin de konuşacaklarınız olur. Hayırlı haberlerinizi bekliyoruz.
Hadi iyi olacak inşallah. Düzelecek her şey.
Güle güle.
Selametle.